Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle şahane, kolay, çok hızlı ilerleyen ve her şeye uyabilecek güzel bir model yapacağız. Modelim için böyle orta kalınlıkta pembe bir ip seçtim. Buna göre de şişlerim üç buçuk numara. İlmek katsayım iki ve ikinin katları artı bir ilmek, artı iki tane de kenar ilmeği. Şöyle ben hemen vakit kaybetmeden modelime başlayacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde, sosyal medyalarınızda paylaşırsanız bunlar benim için çok güzel destekler olur arkadaşlar. Hem de emeğimizin karşılığı olur. Evet, şimdi hemen ben modelimi yapabileceğim kadar ilmeklerimi ve hazırlığımı yapıp geliyorum. Ben modelimi yapabileceğim kadar ilmek yaptım ve biraz bir iki sırada şöyle düz örgü ördüm arkadaşlar. Şimdi hemen modelimin birinci sıra ön yüzünden başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca modelin ön yüzünde düz olarak örüyorum. Modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca düz olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum birinci sırada. Ve kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelin birinci sıra ön yüzünü bir sıra düz örerek bitirdim. İkinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alarak tüm ilmekleri bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Ve kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelimin üçüncü sıra ön yüzüne geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olarak tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim ve tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca düz örüyorum ön yüzde ve kenar ilmeğimi de düz aldım. üç sıra boyunca bir düz, bir ters, bir düz ördüm. Dördüncü ve arka yüzdeyim, dördüncü sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada dikkat edelim arkadaşlar, modeli şekillendireceğiz. İpimi ön tarafa aldım.
İlmeğimin hemen altında bakın gördüğünüz gibi bir alttaki ilmeğe batıyorum. Bir tane düz ilmek alıp ilmeğimi bırakıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir tane ters örüyorum. İpi karşıya alıp ilmeğimin bir kat altındaki şu boşluktan batıp, yani ilmeğin kendisine batıp bir ilmek alıyorum. İlmeğimi bırakıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. İlmeğimin altındaki ilmekten batıp bir düz ilmek alıp ilmeği bırakıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. İlmeğin altındaki ilmekten batıp bir düz ilmek alıyorum. İlmeği bırakıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. İlmeğin altından batıp bir ilmek alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. İlmeğin altından batıp bir düz ilmek alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters ilmek. Sıra sonuna kadar ilmeğin altındaki ilmekten batıp bir düz ilmek alıyorum. İlmeği bırakıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. Son ilmeğimin de altından battım, bir ilmek aldım ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modeli birinci sıra ön yüzde bir kez kurmuş oldum. Şimdi arkadaşlar model ilerledikçe kendisini gösteriyor ve çaprazlama ilerlediği için ikinci modeli çaprazlama kuracağım. İkinci modelin birinci sırası ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra bir sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. İkinci modelin birinci sırası ön yüzdeyim. Tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz aldım. İkinci modelin ikinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra ipi kendimden tarafa alarak tüm ilmekleri bir sıra boyunca ters örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. İkinci sıra arka yüzdeyim. Tüm ilmekleri ters örüyorum. İkinci modelin üçüncü sıra ön yüzüne geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Yine başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimi üçüncü sıra ön yüzde yine düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de düz aldım. İkinci modelin dördüncü ve son sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilk başta ilmeğin altından batarak böyle düzden almıştık. Şimdi modeli kaydırdığımız için ipi kendimizden taraf alıp bir terse başlıyoruz.
Diğer ilmeğin bir tane altından batıyorum. Bir düz ilmek alıyorum, ilmeği bırakıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. Diğer ilmeğimin bir kat altından batıyorum. İlmekten bir düz ilmek alıp ilmeği bırakıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir ters örüyorum. İlmeğin bir kat altından batıp bir ilmek aldım, ilmeğimi bıraktım. Bir ters örüyorum. Bir kat alttan batıp bir ilmek alıp ilmeği bıraktım. Bir ters örüyorum. Bir kat alttan batıp bir düz ilmek aldım, ilmeği bıraktım, bir tane ters örüyorum. Bir ilmek alttan batıp ilmeği bıraktım, bir tane ters örüyorum. Bir ilmek alttan batıp aldım, ilmeği bıraktım, son ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Modeli bu şekilde ikinci kez çaprazlama kurmuş oldum. Modelimi daha büyük bir parçada göstereceğim. Şu şekilde modelim ilerledikçe kendisini gösteren çok tatlı, çok güzel bir model. Kabartmalı, çok kolay, çok güzel. Yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda, berelerde, atkılarda kullanabileceğiniz, çocuk ve yetişkin örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Aşırı derecede de kolay. dört sırada bir kendisini çaprazlama tekrar eden güzel bir model. Dediğim gibi bu modeli yetişkin ve bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Çok güzeldir. Çok şık bir model. Şöyle göstereyim. Kabartmaları da var. Şu şekilde. Her şeyde kullanabilirsiniz. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için çok güzel destekler. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.